Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Akbaba. Bugün sizlerle beraber bana dün dükkanda satılan ücretsiz kutudan çıkan Tera ile oynayacağım. Bugün de mavi Tera aldım. Şimdi hızlıca videoyu uzatmadan videoya başlayalım istiyorsanız. Hadi başlayalım. Şu anlık videoyu 10 dakika yapıp kayıtı kapatmak istiyorum. Zaten normalde çektiğim hep 12 videonun zaten yarısı 10 dakikalık. Bu da 10 dakika olsun. Bir de kulaklıkla oynuyorum. Az ses çıkıyor. Çok ses çıkıyor. Ha, bot bu. De rütbesi de düşük ya. 12 rütbe. Bunu 20 rütbe yaptığım videoda gelecek. Onu da bildirimleri açarak izleyebilirsiniz de dur, bu gerçek. Ha, öldük. Neyse dur. Ben tekrar deneyeceğim bunu. Öldün, sen de öldün. Şimdi ben yine bir maça gireyim. Şöyle bir 10 dakika yapalım videoyu. Normalde ben bu videoyu çekmek için 5 kere uğraştım ama olmadı. Video kendi kendine kapandı. Video duraklandı. Öyle boş boş şeyler oldu. Bu da benim 6. denemem. İnşallah bu olur yani. Hop. Öl. Hop hop. Ben güçsüzüm. Beni öldürebilirsin. Hayır, öleceğim öleceğim. Dur. Vurma. Kerem, sen Türksün. Ben de Türk'üm, sen de Türksün. Türkler dosttur. Sen hiç film izlemedin mi ya? Öl Kerem, öl. Mızır Kerem. Yukarıda bir birim var. Ya al al. Al bu yükü de al al. Sen mızır prosun, pelnusu değil. Ama ne? Evet arkadaşlar, bu videoların daha çok gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben ortaya gitsem orada Bibi var. Yana gitsem Nani var. Üste gitsem bir şey yok. Bak demiştim, alta gitsem Nani var. Nani beni öldürür. Nani. Hayır Nani. Pis Nani. Sana oradan vuracağım. Seni bir ulti doldurayım. Bekle, tamam. Dönüyorum da kabul etmiyor. Pelun Pro. Şurada adam geldi bana. Öleceğim bu oyunu, öleceğim. Hayır. Hayır. Ben bu Nani'de bir mızırlılık görmüştüm zaten. Kerem öldü. Hemen diğer oyunumuza geçelim.
Normalde ben iyi oynarım bu oyunu ama Terra'yla niye kötü oynuyorum bilmiyorum. Bir de bir yıldır oynuyorum, nasıl 14.000 kupayım diye soracaksınız. Mortis de niye bizden çok korkuyor, hep kaçıyor anlamadım. Oyun yani video sonunda ben size ID'mi vereceğim. Niye mi? Çünkü benle oynamak ya da dostluk maçında benle dostluk maçında kapışmak isterseniz o benim size göstereceğim benim oyuncu ID'imden hemen bulup yazabilirsiniz. Bazuka. Gel lan buraya bazuka. Seni bazuka gibi içine kart koyacağım, mermi değil. Gel lan al. Al. Bazukayı Allah öleceğim bazuka. Bazuka beni öldürecek. Hayır. Ölmedim. Ölmedim. Şansa bak. Hayır. Oo. Bazuka iyi dayandı. Ama ben ona dalmak istemiyorum. Çünkü beni gebertir. Bir vuruşu 3000 zaten. Davar kadar vuruyor maşallah. Katır desem hayır. Davar. Ben şu Edgar'dan nefret ediyorum. Ama hoş karakter ha. O altta bir tane Edgar var. Bir tane de şurada B var. Altta bir tane de şey, o bizim en baştaki Mortis var. Mortis niye diyor? Mortis. Öl. Aslında bu beni gitse ben orada. Aa yok. Yoksa gittin mi? Al lan sana. Oo, iyi kaçtı robottan. Arkadaşlar bana destek vermek ya da böyle videonun gelmesi için like atın, abone olun. Yani like önemli değil. Abone olsanız o benim gönlümü yumuşatır zaten. Burada takıldık kaldık. Orada da Spike bak. Spike'ın kafası bu. Hayır. <laughs> Öldük. Öldük. Şimdi hemen diğer oyunu açacağım. Açtım. Benim kupa kastığım bir video olacak. Onu da bildirimleri açarak yani izleyebilirsiniz. Ben bu Surge'e dalırsam Surge'ün mesafesi benden kısa ama. Surge'e karbonlukla öldüremem. Öldüremem, vazgeçtim, öldüremem. Karbonluk yaparsam belki bir kutunun arkasına geçersin. Sana şuradan vururum o. Bak, şuradan. Hayır. Delilik ettim. Gittim Surge'e kaçtım. Zaten en baştan güçsüz ya. Tera'nın tek bir şeyi var. Mermisi yavaş doluyor. Çok saçma. Yani mermisi niye yavaş doluyor ki? Çok ses var. Kulaklıkla da oynuyorum.
Bak çok güçsüz ya. Tam güçsüz. Cılız. Ayağında terlik bile yok. Ya. Ha, Tomar. Bu benim arkadaşım olabilir. Seni de alacağım. Alamam. Hayır ya. Gittik robotu peşimize taktık. Ben bunu öldürmem 3 saatimi alacak ya. Öl. Öl. Şimdi bu çalıdan bir bul çıkacak. Öl. Baksana. Adamın adı patlayacak. İnanılmaz. Benim ikinci hesabım var. Bir tane ikinci hesabım var. Onu da bir videoda gösteririm. İkinci hesabımı kasacağım. Şunu bir keserim. Keseceğim sen. Gel lan buraya. Hem vurdum. Tamam. Şu an 5 yüküz. Yani güçlü bir terayız. Robotları alacağım ben ya. Bana gelsene sen. Heh. Ben senden biraz yük yapacağım. Çünkü ben hep birileriyle arkadaşlarımla vs atsam böyle hep yazma yerinden diyor ki gel robota dalalım. Ya robota dalsak ya ikimiz iki takım bir takım bize dalacak ya biz onlara dalacağız. Piper bana karışma. Aferin sen adamsın. Tamam işte böyle yük yapalım diyor. Ben diyorum yok yani yüke ne ihtiyacımız var. Zaten 10 yüküz. Emir, Emir. Sevmedim seni Emir. Sen Tera katili Emir'sin. Tera katili Emir. Yeni adam. Ben gelme Emir. Emir. Türksün. Sen Türksün. Ben Türk'üm. Olur mu ya? Türkler kardeştir Emir'cim. Emir, Emir. Emir. Emir, Emir. Emir, Emir. Tecrübesiz Emir. Bana en başta da olsaydı alırdı. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kesiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Dur olmadı. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.